Adresimiz bugün Didim Akbük arkadaşlar. Burada iki tane satılık villamız var. Bir tanesi on beş milyon beş yüz bin T L, bir tanesi de on altı milyon beş yüz bin T L. Sabahın seyrinden herkese selam gönderiyorum ve rica ediyorum kanalıma da abone olursanız çok makbule geçer. Para vermeden, suya sabuna dokunmadan iyilik yapmış olursunuz. Manzarayı esas aldık arkadaşlar. Sonra hangisi on altı milyon beş yüz, hangisi on beş milyon beş yüz o detayları size arz etmeye çalışacağız. Hepsinin manzarası böyle. Hepsi tek başına müstakil. Hepsi dört oda, salon, açık mutfak. dört odadan iki tanesi ebeveyn banyoludur. Onları yavaş yavaş göstereceğiz. Böyle hemen başta söyleyeyim. Sonra yüzümüzü evimize çevireceğiz. Hangisi on beş milyon, hangisi hangisi on beş milyon beş yüz, hangisi on altı milyon beş yüz olan evleri de size özetlemeye çalışacağız. Manzaramız bu. Bura Akbük Çukur mevkisi olarak geçiyor. Benim de değerli bir abim, hemşerim, onun villalarıdır. Kendisi de gurbetçi, Almanya'da şu anda burada. Kendi oturduğu evin havuzu dolu olduğu için bu evi ön plana alıp size arz etmeye çalışıyoruz ki diğer evler de birebir bunun aynısı. İşte bunun havuzu dolu olduğu için, biraz daha eli ayağı düzgün olduğu için, eli ayağı düzgün derken havuzu dolu olduğu için biraz ilgi çekici olacağından bundan başladık. Şimdi bahse konu olan evin bir tanesi bu. on altı milyon beş yüz bin T L. on altı milyon beş yüz bin T L. Can gel bakayım. Can gel. Hepsi birbirinin aynısı. Zaten biz bunun lam lamelini, sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını, kotanjantını, bütün trigonometrik açılarını da göstersek siz yerinde görmeden almayacaksınız. Mesela bu ev on altı milyon beş yüz. Bunun aynısı üst tarafta o on beş milyon beş yüz. Yani bu ev bunun aynısı. Bunun havuzu dolu olduğu için bu da ilgi çekiyor. Yani YouTube'un al- algoritması, yapay zeka vesaire, diğerinin havuzu boş olduğu için ilgi çekmeyecekti. Onun havuzu dolacağı zaman aynısı olur. Bu on altı milyon beş yüz, bunun arkasındaki daha tepede yüksek deniz manzarası aynı. Onun fiyatı on beş milyon beş yüz. Şimdi bu alanları gösterdik. Şimdi tomografisinden bahsedelim. Evin tomografisinden bahsedelim. Bu katta salon ile açık mutfak var arkadaşlar. Bu katta, yani şu katta salon ile açık mutfak var. Bu katın bir üstünde iki tane oda var. En üstte de iki tane oda daha var ama en üstteki odaların ikisi de ebeveyn banyolu. Yani en üstte iki oda ve içinde iki banyo var. Üstün bir altında iki oda var. Onlar klasik oda. Ve bu katta da salon ve açık mutfak var. Değil mi Can? Bunu söyledik. Şimdi bu evin havuz alanı, teras alanı vesaire. Diğer evlerde işte sonradan pergüle yapabilirsiniz. Pergü, pergüle alanını tarayalım. Kamera takmış abi, bir şeyler takmış. Yeni sıfırdır arkadaşlar. Isıtma şekli nedir buralarda? Nasıl tasarlanmış? Ee, klimaların altyapısı var.
Klimalar, yani merkezi klima derler, üniteler bir yerde toplanıyor. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Durum bu. Şimdi bana doğru bir gel sana zahmet. Evet. Yani her ne kadar işte burada su sorunu yoksa da Bodrum'da var diyordular. Ben de gidiyorum Bodrum'da su sorunu görmedim gerçi de. Ama tepelerde hani suyun tazikli, yazın nüfus çok olur diye e, sağlam kazığa bağla, komşunu hırsız tutma misali. Buraya da üç tonluk bir depo koymuş Mehmet abi. Yani evler birbirinin aynısı, sadece bunun havuzu dolu olduğu için bunu ön plana alıp size gösteriyoruz. Havuzumuz bu. Tamamen deniz manzaralı. Lebiderya diyemeyeceğim çünkü Lebiderya T D K'da ya da işte denize sıfır anlamındadır. Yani çok görürsünüz herkes Lebiderya falan diyor ama ben bir ara bir sunum yapmıştım. Lebiderya yani denize sıfırmış. O yüzden ben de birçok yerde diyorum Lebiderya, Lebiderya denize sıfırdır arkadaşlar. Bu denize sıfır olmadığında deniz manzaralı, başkası Lebiderya diyebilir. Neyse, bu kapıdan, sürgülü kapıdan geldik. Salon ile mutfağımız bu alanda. Yani burada bunun gibi bir tane evimiz on beş milyon beş yüze var. Bir tane on altı beş yüze, on altı mıydı? on altı milyon beş yüz mü? Yani on altı olsa, on altı milyon beş yüz de olsa yerinde göreceksiniz ya. Affedersin Mehmet abi. O on beş, o on altı beş yüz müydü, on altı mıydı? Bu yandaki on altı mıydı, on altı beş yüz müydü?
Efendim abi? Bu çekimin yanındaki var, onun on altı buçuk.
on altı beş yüz, tamam. Bir tanesi on beş beş yüz, bir tanesi on altı milyon beş yüz. Değerli arkadaşlar, bu ev örnek anlamında size gösteriyoruz. Salon ile mutfağımız bu. Yüzümüzü çevirdik. Burası da mutfak. Açık mutfak. Açık mutfağımız da bu. Biraz alelacele yapsak da kusurumuza bakmayın. Ankastre seti, bulaşık makinesi, yıkama yeri, mikrodalga. Beyaz giyme toz olur, esmerim, biçim biçim şey de burada, buzdolabı da burada. Ve biz biraz tersten mersten başladık ama ev alma fikri olan çözer. Size zahmet izleyin, kanala da abone olursanız. Bakın salona girmeden önce burada da bir vestiyer var. Çelik kapı bizim bir üstümüzdedir. Burada da bir depo var. Bir ayak yolu var. Yani lavabo var da içine malzeme koymuşlar bizimkiler. Ve şimdi, şimdi salonu gösterdik ya. Salon havuz seviyesinde, havuz seviyesinde, tam havuz seviyesinde de eve bir merhaba de. Biz eve merhaba diyelim. Evin arka tarafını da göstereceğiz. Tek başına müstakil. Yani ben diyorum ya T D K'daki gibi. Ve arkadaşlar aha bu da merhaba ev diyeceğiz. Merhaba evimiz. Mehmet abi pozitif bir adam.
Ya adam e, sabahın seherinde onu da rahatsız ettik. Böyle heyecanla işine saygısı olan bir insan. Haşr olursanız keyif alırsınız. Yani ben size söyleyeyim. Evet. Ayakkabılarımız kötü değil. Biz de rica ettik terlik giyelim. Hanımefendi dedi ki zaten temizlik yapıyoruz. Yok çıkarmayın dedi. Biz de bize kızmayın yani. O yüzden demeyin. Eve ayakkabıyla girdi. Evet. Bakın burada deniz manzarası çok güzel. Arkadaşlar işte birinci oda bu. Şimdi balkonda açacaktım ama şezlonglar girmiş. Bu da ikinci oda. İkinci odamız da bu. Evet, bu da bizim ikinci odamız. İlginizi çekerse buyurun gelin, biz size rehberlik ederiz. Ee, yani size ne varsa hepsini göstereceğiz. Evet, bu da ikinci oda arkadaşlar. İkinci odamız da bu. Göstermiş olduğumuz odaların ikisi de bu balkona ortak. İki oda da bu balkona ortak. Can o e, D J midir nedir? Acaba odanın içinde balkonu göstersen mi? Çok. Evet. Bu kamerada e, telefonla daha iyi çekiliyor da bu D J Pocket mi bunun ismi? Onda istediğimiz kareyi yakalayamıyoruz. Yarım gösteriyor odaları. Telefonda da bir Saramonic mikrofon vardı. O bozuldu. Yenisini mi almamız lazım bilmiyorum. O yüzden bu çok e, bütün köşeleri göstermiyor deme anlamında. Evet. Şimdi altta salon ile mutfağı gösterdik. Salon ile mutfağın üstüne çıktık. Burada bir banyomuz var. Bizimkiler de bu eşyayı toparlayalım dedim. Yok yok. Yani biz yumurtadan çıkmadık. Fark etmez. Hemen şey yapalım, gösterelim. Onlar da işine baksın. En azından kader gayrete aşıktır. Yani biz de gayret ediyoruz. Nasibimiz açılır. İşte işimiz yürür. Bir şey olur. Gayretimiz için çalışıyoruz. Arkadaşlar zemin üstü birinci katta iki oda vardı. En üstte de bir daha iki oda var. Burada çamaşır makinesi, üstte kurutma ve yol aldık geldik. İşte en üstte iki tane ebeveyn banyolu oda var demiştim ya, işte o odalardan bir tanesi bu. Şimdi biz en üstteyiz. Bu katta iki oda var. Bu katın bir altında iki oda var. Bu katın iki altında evet salon ile açık mutfak var. Manzara zaten eşsiz görüyorsunuz. Öyle çok manzara manzara demeyelim, zaten görüyorsunuz. Ve üçüncü oda içindeki banyo. Bu üçüncü oda ve içindeki banyo. Dağlara çıktık valla. Arkadaşlar burada aracınızın olması lazım. Onu da söyleyeyim. Hani kimi der ya kartallar yüksekte uçar falan. İşte Avrupa'da da var. Zenginler hep evlerini tepelere yapmışlar. Bu da dördüncü oda. Burada da bir banyo var. O yüzden yani bir ekmek alacaksanız, bir su alacaksanız bakın ben size söylüyorum. Bu evi alacak olan kişi herhalde ayarını yerden kesecek. İşte bin liralık mı, sekiz yüz liralık mı, beş yüz altı yüz liralık bir araç da alır. Dün bu dördüncü oda. Dün, dün müydü biz Bodrum'daydık? Dünden önce miydi?
Dünden önce miydi? Herhalde dünden önce. E biz şimdi baktım adamın biri bir milyon, bir milyon iki yüz bin euroluk bir evde oturuyor. Allah Allah, baktım adamın arabası çok eski. Yani gerçekten hani ben binmem o arabaya. Yani derim ben binemem. Ama adam çok beyefendi biri, gördüm uzakta. Adamın derdi araba değil ki, adamın bir mekanı olsun gibi, e, işte evi iyi olsun. Bir de eğitimli bir adam. Kitap okuyor, bulmaca çözüyor. İşte onun gibi bir adam iseniz size ayağınızı yerden kesecek bir araba. Onun arabası herhalde üç yüz dört yüz lira bir şeydi değil mi Can? Öyle bir araçta alabilirsiniz. Ama yok ben evi aldım, evin ayarında arabam da olsun derseniz o zaman iki bin lira bir arabaya verirsiniz ya da bir buçuk lira. Ya gerçi arabalar da eskisi gibi değil. Onlar da her şey pahalı ya, ama eskiden çok hayaldi. Ve arkadaşlar şimdi bakıyorum herkesin var. Bir, bir evde dört tane araba olur mu ya? Bizde var mesela. Ve arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. Bizde kaç tane araba var? beş altı tane var. Herkesin arabası var. Ve arkadaşlar şimdi aşağı indik. Şimdi evin yüzünü gösterdik, ensesini göstereceğiz. İlginizi çekecekse lütfen hemen arayın. Kanalıma da abone olursanız iyi olur. Osman abi Manisa'ya da selam. Ayakkabıcı abim. Bir dakika Osman abi. Osman abi senin ablama da selam. İlgin, alakan, yorumların için ben de teşekkür ederim. Evet, ben ayakkabı dükkanının ismini unuttum. İyi insanları bilmek lazım. Çünkü iyilerin kıymetini insan bilemezse boşuna iyilik yapmış gibi olur ya, huzursuz olur. Gerçekten öyle. O iyilik yapanları bilmek lazım ki hani birine bir çay verirsin ya, bir su verirsin, teşekkür eder ya, işte iyilik yapana da teşekkür etmek lazım. Manisa'ya, Osman abiye selam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu da evin arka tarafı. Beyefendi aracını buraya park etmiş. Böyle dolanıyoruz. Aslında bu beyefendinin araç park yeri burası. Ama diğer tarafa koymuş. Etraf böyle arkadaşlar. Gösterdik, gösterdik. Aha. Burası da böyle işte, denizi gördünüz değil mi? Can, denizi gösterdik. Havada öyle sıcak ki Orman Bakanı bile demiş ki sıcaklar çok artar, çok gitme. Sabah haberlerde izledim, demiş ki sıcaklarda dikkat edin. İnşallah bir daha yangın mangın çıkmaz ya Rabbi, ya Resulullah, ya Resulullah yardım et. Şimdi benim on altı milyon beş yüz dediğim ev bu. Bu. Benim on beş beş yüz ev dediğim o. Taş atayım sen görürsün. Can hangi eve? O eve taş atıyorum bak. Şimdi o evi de göster. Evet. O evi de göster. Ben bir şey daha söyleyeceğim. Söz gümüş ise sükût altındır ama başka zaman mı söylesem? Ve arkadaşlar on beşlik evde o. Hepsi birbirinin aynısı. O on beş beş yüz pardon on beş beş yüz, bu on altı beş yüz. Bu da zaten örnek ev olarak gösterdik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılar, hürmetler, iyi günler.